Fareler ve İnsanlar Özet. Fareler ve İnsanlar, George ve Lenny adında iki yakın arkadaşın hikayesini anlatmaktadır. George yapı olarak ufak tefek ama aklı başında, Lenny ise onun aksine iri yarı ama aklı kıt birisidir. George ve Lenny çiftliklerde çalışarak hayatlarını sürdürmektedirler. Fakat Lenny'nin yaptıklarından dolayı başları sürekli belaya girer ve hiçbir işte dikiş tutturamazlar. Lenny'nin en büyük zaafı, yumuşak ve tüylü olan şeyleri okşama isteğidir. Bu zaafı onları her seferinde zor durumda bırakır. En son ayrıldıkları işlerden de bu sebepten ayrılmışlardır. Daha doğrusu kaçmışlardır. Lenny bir gün çalıştıkları çiftlikte bir kızın elbisesine dokunmak isterken kızı korkutur. Kız bağırdıkça o da panikler ve ne yapacağını bilemez. Kızı tutar, bırakamaz. Kızın çığlıklarını duyan etraftaki adamlar George ve Lenny'nin peşine düşerler. Kaçarken tüm geceyi bir su kanalında geçirmek zorunda kalırlar ve böylece yine işsiz kalmış olurlar. Daha sonra Kaliforniya'da bir çiftlikte iş olduğu haberini alırlar ve yola çıkarlar. Bindikleri otobüsün şoförü tüm yolu gitmeye üşendiği için onları kandırır ve yarı yolda bırakır. Bu nedenle yolun geri kalanını yürümek zorunda kalırlar. George, Lenny'nin elinde ölü bir fare sakladığını fark eder. Yine fareyi sevmek isterken öldürdüğünü anlar ve elinden alır, çalılıkların ardına fırlatır. Lenny'yi gittikleri çiftlikte konuşmaması konusunda uyarır. Çünkü konuşursa patronunun saf olduğunu anlar ve onu işe almak istemez. Fakat Lenny, aklı kıt olmasına rağmen kas gücü fazla olan birisidir. Çiftlikte işe başlayacakları gün patronun oğlu Curley kafayı Lenny'ye takar. Curley kısa boylu çelimsiz bir adamdır. Bu yüzden uzun boylu iri yarı adamlardan hoşlanmaz. George, Lenny'yi Curley ile kavga etmemesi konusunda defalarca uyarır. Çünkü başları belaya girerse oradan da kaçmak zorunda kalacaklar, hayalleri için gereken parayı kazanamayacaklardır. Lenny ve George'un en büyük hayali kendilerine ait bir çiftlik sahibi olmaktır. Küçük bir arazi alıp içine hayvanlar koyup kendi topraklarını kendileri ekip biçmek, hiçbir patrona hesap vermemek isterler. Bu hayalleri içinde yeni başladıkları çiftliğin patronunu ve oğlunu sevmeseler de katlanmak zorundadırlar.
George ve Lenny'e çiftlikte yakın davranan ilk kişi Candy'dir. Candy bir elini kaybetmiş, yaşlı köpeğiyle çiftlikte temizlikçi olarak çalışan yaşlı bir adamdır. Köpeği yaşlandığı ve işe yaramadığı için kimse çiftlikte istemez ve bir gün onu öldürürler. Candy de bir gün beni de işe yaramaz diye öldürürler. Size birikmiş paramı vereyim de beni de çiftliğinize ortak edin der ve artık onların hayali 3 kişilik olmuş olur. Çiftlikte erkeklerin peşinde dolaşan bir kadın vardır. Curley'in karısı. Curley ile severek evlenmediği için çiftlikte erkeklerle konuşmak, onlara sürekli yakın olmak, arkadaşlık etmek ister. Lenny o kadını her gördüğünde hayranlıkla izler. Gözlerini ayıramaz. George da onu her defasında Curley'in karısından uzak durması konusunda uyarır. Lenny bir gün herkes kapının önünde oyun oynayıp eğlenirken ahıra yavru köpeklerin yanına gider. Fareye yaptığı gibi köpeklerden birini de okşarken öldürmüştür. Onu saklamaya çalışırken yanına Curley'in karısı gelir. Sohbet etmeye başladıkları sırada Lenny kadına zaafından söz eder ve kadın saçlarını okşaması için ona izin verir. Lenny kadının saçlarını okşarken kendini kaybeder ve elinden kurtulmaya çalışan kadının yanlışlıkla boynunu kırarak öldürür. Korkudan ne yapacağını bilemez ve çiftlikten kaçar gider. Curley ve diğer çiftlik çalışanları kadının öldüğünü görünce Lenny'nin yaptığını anlarlar ve George ile birlikte onu aramaya çıkarlar. George, Lenny'yi diğerlerinden önce bulur. Yanına oturur ve ona her zaman anlattığı hayallerini anlatmaya başlar. Lenny hayallerini dinlerken en mutlu olduğu anında George yapması gerekeni yapar ve dostu Lenny'yi yaşadığı şeylerden kurtarır.